Selamlar ve sevgiler Aslan Burçları. Bu videoda Aslan Burcu'nun iki bin yirmi iki yılını değerlendireceğim. Videoları öncelikle yükselen burcunuza göre takip etmenizi, sonra normal burcunuza göre yani güneş burcunuza göre takip etmenizi tavsiye ederim. Hepinize şimdiden mutlu ve sağlıklı bir yıl diliyorum. Öncelikle bu bir genel değerlendirme. Bunun farkında olalım lütfen. Çünkü burcumuz ve yükselenimiz doğum haritamızın en önemli parçaları olsa da resmin bütününü bize göstermezler. Hepimizin kendine özel kompleks yapıda doğum haritası olduğu için bunların da doğru değerlendirilmesi için her bir ayrıntıya dikkat ederek bütünlüğü anlamak gerekmektedir. Bu yüzdendir ki her birimizin kendine has özel kişiliği olduğu gibi yine kendine özel süreçleri vardır. Astroloji insanın kendini tanıması ve süreçlerini anlaması sayesinde hayatını idare ederken birçok yönden faydalı bir biçimde kullanılabilir. Bu yüzdendir ki doğum haritası okumak ve bir takım farklı astrolojik analizler yapmak mühim bir iştir. Eğer doğum haritanızla ilgili danışmanlık almak isterseniz bana Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi iki sizin için kesinlikle önemli bir yıl olacak. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Lakin genel olarak kolay bir yıl olmayacağını da söyleyebilirim. iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi bu yılda Satürn yedinci evinizde transit ediyor olacak. Yani bu dönem ikili ilişkiler alanından bir takım dersler alıyorsunuz. Bu iki bin yirmi bir yılında hayal kırıklığı, izolasyon ve ayrılıklara neden olacak duyguları beraberinde getirmiş olabilir. Romantik ilişkilerinizde muhtemelen sizi taviz vermeye zorlayacak durumlar ve şartlar oluşmuştur. Genel olarak ilişkilerinizin bağlılığını ve derinliğini sorgulayacağınız bir dönem olur. Yani bu alanlarda zorlanırsınız, uğraşırsınız, daha çok çaba sarf etmek zorunda kalırsınız. Bu ortaklık olur, düşmanlık olur, ikili ilişki olur. Bu dönemde ilişkilere daha ciddi yaklaşırsınız ki bu da artık bir ciddi ilişki aramanıza veya ilişkilerinizi resmileştirmenize de neden olabilecek bir etkidir. Sığ ve yüzeysel ilişkiler artık pek ilginizi çekmez ve bunlardan uzaklaşırsınız. Yani ilişkilerinize ve ortaklıklarınıza artık daha bir görev bilinci ve sorumluluk bilinciyle yaklaşmayı öğreneceğiniz bir yıl olur. Genel olarak bu dönemde Satürn sizi ikili ilişkiler ve ortaklıklar üzerinden üstünüze sorumluluk ve mücadele gerektirecek konuları da getirecektir. Bu konularda ne kadar gerçekçi ve sorumluluk sahibi yaklaşıyorsanız bunu sınar ve birkaç ders verir. Eğer gayet iyi yaklaşıyorsanız, bu konularda gayet ciddiyseniz bir sorun yaşamazsınız. Tabi Satürn buradan geçerken onuncu evinizdeki Uranüs ile kare görünümler yaptı. Bu sene de yine yapmaya devam edecek. Bu sizin bireysel ve özgün bağımsız hedefleriniz ile ilişkilerinizdeki ve ortaklıklarınızdaki sorumluluklarınız ve bağlılıklarınızın arasındaki bir engellemeyi ve çatışmayı gösteriyor.
Buradaki özgürlük ihtiyacınız ile sorumluluk arasındaki de dengeyi bu senede iyi gözetmeniz gerekiyor. Yoksa bu alanlarda dağılmalar yaşamanız çok olasıdır. Unutmayın, bastırılmış duygular ve düşünceler bir noktada patlarlar. Bu yıl ay düğümleri Boğa ve Akrep aksına geçmesiyle beraber siz de tutulmaları onuncu ev ve dördüncü ev aksında yaşamaya başlayacaksınız. Bununla beraber kariyeriniz, hedefleriniz, aile yaşamınız ve iş dünyanız ile ilgili gündemler ve gelişmeleri beraberinde getirecek. Bu önümüzdeki bir buçuk yıl tutulmalar burada olacaklar ve sizin bu dönemde yapmanız gereken ve dikkat etmeniz gerekenler şunlardır arkadaşlar. Bu dönemde hayatınızın sorumluluğunu üstlenmeli, sorumluluk almaktan ve kariyeriniz ile ilgili adımlar atmaktan kaçınmamalısınız. Profesyonel yaşamınızda ilerlemeniz gereken bir süreci gösterir. Ama bu dönemin sıkıntısı şudur ki hedefleriniz doğrultusunda ilerlemek yerine geçmişinizi veya ailenizi suçlayarak ve iş dünyanızdaki güvensizlikler nedeniyle konfor alanınızdan çıkmamaya çalışabilirsiniz. Sorumluluk almaktan, hayatta önemli adımları atmaktan kaçınabilirsiniz. Ama bunları sakın yapmayın. Yani konfor alanınıza ve başkalarına veya ailenize olan bağlılıklarınıza saplanmamalısınız. Bu yıl kesinlikle bunu yapmamalısınız. Çünkü sizin için önemli bir yıl. Emin olun ki burada söylediklerimi yapıp hayatınızda gerekli olan adımları atmaya başladığınızda o stres ve kaygınız gidecek. Kendinizi çok daha rahat hissedeceksiniz ve arzuladığınız hem finansal hem de duygusal güvenliği bu yıl elde edeceksiniz. iki bin yirmi iki yılı ile birlikte Jüpiter on iki Mayıs'a kadar sizin sekizinci evinizde hareket etmeye başlayacak. Bu sizin daha verici olacağınız bir dönem olacağı gibi aynı şekilde size dışarıdan gelecek kaynak ve imkanları artıracak bir dönem olur. Ayrıca ruhsal ve manevi yönden kuvvetlendiğiniz, sezgilerinizin güçleneceği bir dönem olur. Bu dönemde sahip olduğunuz parayı iyi yöneterek gelirlerinizi arttırabilirsiniz. Bir takım miras ve benzeri gibi beklenmedik gelirlerle de karşılaşabilirsiniz. Bazılarınız bu transit ile birlikte ithalat veya ihracat gibi alanlara atılabilir. Bazılarınıza ise yurt dışından gelebilecek iş ve gelir fırsatlarını getirir. Bu dönemde cinsel enerjiniz artar arkadaşlar. Cinsel olarak daha çekici bir aura yayacağınız için cinsel konularda bir takım sorunlarınızı iyileştirebileceğiniz bir dönemdir. Araştırmacı yönünüz bu dönemde çok gelişir. İstediğiniz bir bilgiyi bulmak, ulaşmak konusunda daha becerikli olursunuz. Bu dönemde sadece borçlanmalara neden olabilecek aşırı harcamalara karşı dikkatli olunuz lütfen. on iki Mayıs'tan sonra ise Jüpiter dokuzuncu evinize giriş yapacak ki yirmi sekiz Ekim'e kadar orada kalacak. Bu dönemde ise iyimserliğiniz ve açık fikirliliğiniz artar. Bu sayede vizyonunuz genişleyeceği için daha önce görmediğiniz fırsat ve imkanları yaratabilir veya değerlendirebilirsiniz.
Bu dönemde çok meraklı öğrenmeye açık olacaksınız ki bir öğrenciyseniz bu da size eğitim hayatınızda başarıyı beraberinde getirir. Ayrıca yeni bir dil öğrenmek istiyorsanız kesinlikle bu dönemi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir işiniz varsa bu iş ile ilgili genişleme, reklam ve tanıtım faaliyetleri başarıyı getirecektir. Bu geçiş aynı zamanda öğretmenler ve yazarlar için de faydalıdır. Sizin için önemli olacak bir akıl hocası, mentor veya öğretmen de hayatınıza girebilir. Evet, iki bin yirmi iki Aslanlar ilgili, ile ilgili genel yorumlarım bu kadardı. Umarım hepiniz güzel ve mutlulukla dolu bir yıl geçirirsiniz. Umarım olumsuz söylediğim her konuda yanılırım. Her ayın detaylı değerlendirmesini o aylara girmeden önce kanalıma yüklüyor olacağım. Video ile ilgili düşüncelerinizi yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Sizin düşünceleriniz ve fikirleriniz bizim için değerli. Ayrıca bu kanalımıza ve Yengeçler Cumhuriyeti kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bizi desteklerseniz çok müteşekkir olurum. Hepinize sevgi ve saygılarımla.